Eğitim müziğinde tonal yapı. Tonal yapı. Yapı. Demek ki her şeyden önce müzikte bir yapı araştırıyoruz. Tonal bir yapı. Yapı deyince müziği bir kenara bırakalım. Aklımıza herhangi bir inşaat, herhangi bir bina, herhangi bir ev gelebilir. O da bir yapı. Bir köprü, o da bir yapı. Demek ki müzik de bir yapı. Köprüyü köprü yapan belli özellikler var. Görünce yapısından köprü diyoruz. Evleri, apartmanları ev apartman yapan belli özellikler var. Evet, müzikte de böyle e, güzel bir müzik eseri dinlediğimizde o güzel müzik eserlerine has ortak bir yapı var mı? İlginç bir soru. Yani her türlü müzik bize değişik gelebilir ama bir Beethoven'ın bestelediği bir sonat, bir Brahms'ın bir konçertosu, senfonisi, hepsi farklı farklı kişilerin yarattığı değişik müziklerdir. Bizim sorumuz, müzik, çeşitli kişilerin, bestecilerin besteledikleri, yarattıkları müziklerde bir ortak yapı, ortak yan var mı? Bunu niye soruyoruz? Çünkü bir araba ne kadar son model olursa olsun, ne kadar ilkel olursa olsun, dört tane tekeri, bir tane direksiyonu, bir vitesi falan vardır. Binalara bakalım. Binalarda nasıl bir ortak yapı var, temel yapı var? Şöyle bir karmaşık bir bina görüyoruz. Şuralarda çıkmaları var, çokgen çıkmaları. Şuralarda sütunları var. Bir merdiven çıkıyor binaya. Güzel bir bina. Hoşumuza gitti.
Diğer apartmanları, gecekonduları, evleri de biliyoruz. E bu binayla diğer apartman dairelerinin veya gecekonduların veya başka yapıların ortak bir tarafı var mı? Sorumuz bu. Bunu bulabilmek için bu binayı süslerinden arındırıyoruz. Üstündeki yaldızlı, cilalı, süslü, karmaşık şekilde ne varsa sadeleştirmeye çalışıyoruz. Ortak yapı sadelikte çünkü. Bir ortak yapı varsa o yapı sadeleşince belli olur. Ee, <clears throat> tahtaları söktük. Çıkmalar ortadan kalkmaya başladı. Pencereleri söktük. Bir bakıyorsunuz üst kat daha dikdörtgen bir hal almaya başladı. Üstteki çıkıntılar gittiği zaman. Pencere yerleri belli. Yanlarda kolonlar görünmeye başladı. Üstlerde de kirişler. Şuralarda kirişleri görüyorsunuz. Ne oluyor? Yapının biraz iskeleti çıkmaya başlıyor. Ortaya. İskeleti çıkmaya başladıkça inşaat yapısı basitleşiyor. Görüyorsunuz daha da sadeleşti üst kat. Yatay bir kiriş. Şuralarda kolonlar. İlerledikçe olay iyice sadeleşti. Sadece kolonlar var dikine, sadece kirişler var. Gördüğünüz gibi. Duvar veya çokgen şeklinde bir çıkıntı, bir balkon sistemi, bir pencere sistemi ortadan kalktı. Olay basit bir şekle indirgendi. Dikdörtgen prizma. Yüksekliği var, eni var, boyu var. Bizim de ev tasarımımız, inşaat tasarımımız öyle değil midir? Dört duvar, bir çatı, belki de bir temel. Gökdelen olsa gene bu temel tasarımı kullanırız. Gecekondu olsa gene bu temel tasarımı kullanırız.
Küçük bir beş yaşında, üç yaşında bir çocuk ev çizse onu öyle çizer. Dört duvar, bir çatı, bir kapı, iki pencere. Budur. Bu gördüğümüz karmaşık, güzel, estetik binada dikdörtgen prizma haline geliyor. Üst kat yok oldu, sadece kolonlar var. Alt katta da aynı işlemi uygulayacağız. Sütunlar başımıza dert. Sütunlardan önce duvarın e, kaplaması soyulduğu zaman gene ortaya dikine kolonlar çıktı. Yatay kirişler belli olmaya başladı. Merdivenlerden de kurtulduk. Yapı basitleşiyor. Alın size dikdörtgen prizma. O karmaşık inşaat yapısı, sanatsal yapı basitleşmeye başladı. Kolonlar, kirişler. Burada iyice artık kolon kiriş, kolon kiriş. Duvarlarda hiçbir şey yok. Budur olay. Dikine kolonlar, yatay kirişler. Şimdi binayı soyduk, basitleştirdik. Ne dedik? Gökdelen olsa, gecekondu olsa, küçük bir çocuğun çizdiği ev resmi olsa, evin kafamızda basitleştirilmiş bir tasarımı var. Dört duvar, bir çatı, birkaç pencere, bir kapı. Acaba o güzel sanat eseri dediğimiz eserlerde de böyle bir ortak yapı var mı? Beethoven bir senfoni yazsa, Brahms bir senfoni yazsa, Schumann bir sonat yazsa, hepsi de güzel olsa, aralarında bir ortaklık var mıdır? Yani müziğin, kompozisyonun belli bir yapısı var. Bu yapıların e, güzel duyulduğunda belli bir temel yapısı var mı? Sormak istediğimiz bu. Bir müzik eserinde bu yalınlaştırmayı yapabilir miyiz? Altından bir çatı çıkar mı? Ve bunu